Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yalancı su böreği yapacağız arkadaşlar. Şöyle beş adet yufkam var. Şurada üç yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, şurada kaşar peyniri ve beyaz lor peyniri ve karışık kaşar peyniri de peynirin üzerine atınca çok güzel oluyor. Ve bir adet maden suyu arkadaşlar. üç yumurtayı kırdım. Şimdi üzerine bir bardak sıvı yağ, bir bardak süt ve maden suyunu karıştıracağız arkadaşlar. Önceden sosunu hazırlıyorum. Ve yarım tatlı kaşığı da tuz ekliyorum arkadaşlar. Bunu iyice çırpacağım. Yarım tatlı kaşığı da tuz koyduktan sonra arkadaşlar bunu iyice çırpıyoruz arkadaşlar. Köpürene kadar. Maden suyu da böreğimizi çok güzel kabartıyor. Kabartma tozu gibi. Şöyle sosumu hazırladım ve kenara alıyorum arkadaşlar. Şöyle yufkalarımı da arkadaşlar işaret parmağı şeklinde böyle kesiyoruz. Şöyle kamerayı çektiğim için arkadaşlar kusura bakmayın. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu böyle şöyle ince ince tepsime şu şekilde koyacağım arkadaşlar. Tepsiye e, kesmiş olduğum yufkaları arkadaşlar şöyle dizdim ve üzerine de sosumu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi hemen böyle yumuşacık su böreği olacak. Şu şekilde. Daha sonra şöyle peynirlerimizi de üzerine koyuyoruz. Sıra sıra peynirlerimizi de ara ara üzerine koyacağız. Gördüğünüz gibi peynirler lorla Biraz yağlı koydum arkadaşlar. Biraz da beyaz peynir. Siz isteğe göre nasıl köy peyniri de koyabilirsiniz. İster e, lor peyniri, kaşarlı yapabilirsiniz. Ben şimdi üzerine kaşar da koyacağım. Her sıraya peynirlerimi şu şekilde dağıtıyorum. Bu şekilde çok lezzetli ve basit arkadaşlar. Hemen şipşak yapıp yiyebilirsiniz. Hem kolay hem de yumuşacık arkadaşlar. Gerçekten e, lezzet bakımından harika oluyor. Şimdi peynirimi her yere koydum. Şöyle peynirin üzerine de şöyle isteğe bağlı arkadaşlar kaşar serpiyorum. Lezzet açısından şöyle kaşarlarımı da ilave ettim. Sosu da üzerine. Şimdi tekrar sosu döktüğüm için bu kesmiş olduğum yufkaları da tekrar üzerine koyuyorum arkadaşlar. Açıyoruz ki böyle hamurlaşmasın. Şu şekilde göz kararı ayarladım arkadaşlar. Ben beş adet yufka kullandım. Tepsim çok büyük olmadığı için şu şekilde hemen böyle sosu da üzerlerine dökeceğim ve fırına koyacağım arkadaşlar. Şöyle böyle tepsiyi de ayarladık. Tekrar üzerine de sosu döküp bir yarım saat dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Biraz daha kabarması için. Şöyle sosu da üzerlerine döküyorum. Tekrar kaşarlı, peynirli Sosumu da ilave ettim. Fazla çok sulu olmasın. Yağ, süt içinde buluştu. Gördüğünüz gibi arasına kaşarlı, beyaz peynirli su böreği yapıyoruz. Yalancı su böreği arkadaşlar. Şimdi yarım saat dinlenmeye bıraktıktan sonra fırına koyacağım arkadaşlar. Şöyle güzelce ve yumuşacık da oldu arkadaşlar. Şöyle ortalarından bir dilim alıp şöyle göstermek istiyorum sizlere nasıl. Ee, çok kalın yapmadım arkadaşlar çünkü hamur kalmasın diye. Gayet de güzel ve yumuşacık oldu. Gördüğünüz gibi beş adet yufkadan şöyle çok güzel bir tepsi oldu. İçerisinde peynirli, kaşarlı, altı da güzelce pişti. Şöyle bir dilim de göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fırında yalancı su böreği harika oldu. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.